Kuzey Kafkasya, batıda Karadeniz'den başlayıp doğuda Hazar Denizi ile son bulan ve coğrafi olarak Kafkasya'yı ikiye bölen Kafkas Sıra Dağları'nın kuzeyinde yer alıyor. Günümüzde Kuzey Kafkasya dendiğinde Rusya'ya bağlı olan 7 özerk cumhuriyet akla geliyor. Bunlar Dağıstan, Çeçenistan, İnguşetya, Kuzey Osetya, Kabardey-Balkar, Karaçay-Çerkes ve Adıge Cumhuriyetleri. Kuzey Kafkasya halklarının İslamlaşması 7. yüzyılda İslam fetihleriyle başladı. Günümüzde Rusya'daki Müslüman nüfusun yaklaşık üçte biri Kuzey Kafkasya'da yaşıyor. Kuzey Kafkasya, Müslüman ve Hristiyan dünyanın buluştuğu ve Avrupa ile Asya'nın birbirinden ayrıldığı bir bölge olması sebebiyle jeopolitik olarak önemli bir konuma sahip. Dolayısıyla bölge her zaman büyük devletlerin çıkarlarının çatıştığı bir alan ola geldi. Günümüzde Kuzey Kafkasya Cumhuriyetleri özerklik statüsüne sahip olsa da ekonomileri Moskova'dan gelen sübvansiyonlara bağımlı durumda. Etnik çeşitliliğin yanı sıra bu tür sosyoekonomik sorunlardan dolayı Kuzey Kafkasya, Rusya'nın en istikrarsız bölgesi olmaya devam ediyor.
Yüzyıllarca Ruslarla mücadele eden Kuzey Kafkasya halkı, 17. yüzyıldan itibaren İslam dinini benimsemiş, İslam sancağına hizmet eden imamlar yetiştirmiş ve bu sancağı taşımak uğruna 5 asır boyunca Rus saldırılarına direnmiştir. Bu imamlardan biri, büyük imamların kumandanlığını yaptığı savaşlarda yer almış ve onların yardımcılığını yapmış olan Şeyh Şamil'dir. Şeyh Şamil'in Irak'ta olduğu sürelerde Kafkasya Müslümanları Ruslara savaş açmıştı. Savaş haberlerini alan Şeyh Şamil, Mevlana Halid-i Bağdadi'nin talebesine halifelik vermesiyle Kafkasya'ya geldi ve büyük imamların yanında savaşa katıldı. Cevher Dudayev. Çeçenistan'ın bağımsızlığı için mücadele eden sembol isimlerden Cevher Dudayev, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Çeçenlerin bağımsızlık savaşına önderlik etti. Cevher Dudayev, halkına karşı tutumunu "Her Çeçen bir generaldir. Ben sadece milyon birincisiyim" sözleriyle ifade etmişti. Milyon birinci Cevher Dudayev. Çeçenistan'ın Yalho köyünde 8 Şubat 1944 günü dünyaya gelen Cevher Dudayev'in mücadelesi, daha 15 günlükken annesinin kucağında sürgüne gönderilmesiyle başladı. Soğuğa ve zorlu şartlara rağmen hayatta kalmayı başaran nadir bebeklerdendi belki de. Allah'ın yardımıyla mücadeleci ruhu daha bu zamanlarında kendini göstermiş ve direnmişti. Dudayev'in çocukluk yılları Çeçenlerin sürüldüğü Kazakistan'ın Çimkent kentinde büyük maddi ve manevi sıkıntılar arasında geçti. Annesinin anlattığı Çeçenistan hikayeleriyle büyüdü ve o zamanın bütün yasaklarına rağmen iyi bir Müslüman olarak yetiştirildi.
23 Şubat 1944 Çeçen-İnguş sürgünü sonrasında 1956 yılında henüz 12 yaşındayken tek başına Kazakistan'dan kaçtı, bir tren vagonunun üzerinde gizlenip Çeçenistan'a döndü. 15 günlük bebekken sürgünle çıkarıldığı vatanında 12 yaşında bir delikanlı olarak bulunuyordu artık.
Ağlamayacağız, yılmayacağız, unutmayacağız. 1944 yılı Ocak ayının başlarında on binlerce NKVD askeri bu küçük dağlık cumhuriyetlere gelmeye başladılar. Neredeyse bölgedeki bütün yerleşim yerlerini yaktılar. 23 Şubat Kızıl Ordu gününde bütün kasaba ve köylerdeki insanlar yerel Sovyet binalarında toplantıya çağrıldı. Kimse başlarına gelecek felaketten şüphelenmedi ve isteyerek toplandılar. Kızıl Ordu gününü kutlamak yerine kalabalığa Hükümet Yönetim Kurulu'nun Çeçen ve İnguş halkının vatana ihanet ve Almanlarla işbirliği yapma suçlarından dolayı sürülmesini bildiren kararnamesi okundu. 23 Şubat 1944'te Sovyetler Birliği rejimi sürgünü başlattı. Bu sürgün sırasında çok sayıda katliam gerçekleştirildi. Bunlardan biri de Haybah köyünde gerçekleştirilen, çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere 700 kişinin ölümüne neden olan katliamdı. NKVD polisleri Haybah köyü halkını kadın, erkek, ihtiyar, çocuk ayrımı yapmaksızın ahırlara doldurarak diri diri yaktılar.
Rusya Federasyonu'na bağlı Karaçay-Çerkes Cumhuriyeti'nin iki büyük kentinden biri olan Karaçay kenti, adını bu bölgede yaşayan Karaçay Türklerinden alıyor.
İstanbul, dünyanın en büyük metropol şehirlerinden biri. 15 milyondan fazla nüfusu var. Onca milletten insan ve dini temsilcileri var. Bu daracık sokaklarda ve büyük üst geçitler arasında bir halkın çok az sayıdaki torunları da yaşamakta. Yarım yüzyıl önce ataları buraya Kafkaslardan gelmiş.
Ӕнӕнизӕй, зӕрдӕрухсӕй, кадджынӕй, цытджынӕй фӕцӕрӕм.
Karşınızda Türkiye'de yaşayan en yaşlı Oset halkı temsilcisi. Tam 107 yaşında.
Adıgey Cumhuriyeti. Bayrağındaki 12 yıldız birliğin kadim dönemlerindeki sembolü. Çağdaş Adıgey Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu Güney Federal Bölgesi'nde yer alan bir konumdadır. Cumhuriyetin başkenti Maykop kentidir. Bölgenin başlıca zenginliklerinden biri de coğrafi konumudur. Karadeniz'in turistik sahil bölgesine, Tuapse, Novorossiysk, Kerç gibi limanlarına ve diğer kentlerine konforlu ve kısa bir sürede ulaşılmasını sağlayan federal kara ve demir yolları Adıgey'den geçiyor. Çerkesler yani Adıgeler, onların ataları bu bereketli topraklarda binlerce yıldır yaşıyor.
Dağlarla çevrili Kafkasya'da kadim bir bölgedeyiz. Burası bin yıllardır Kabardey Çerkezleri ve Balkar Türklerinin yaşadığı Kabardey-Balkar Özerk Cumhuriyeti. Kabardey-Balkar Cumhuriyeti, Kuzey Kafkasya'da Terek Irmağı havzasında uzanan kadim bir bölge. Doğusunda Kuzey Osetya, güneyinde Gürcistan, batısında Karaçay-Çerkez Cumhuriyeti ve kuzeyinde Stavropol bölgesi bulunur. Başkenti Nalçik. Yüz ölçümü 12.500 kilometrekare. Nüfusu 1 milyon.